Altılı Ganyan İstanbul. Birinci ayak. Favori atımız sekiz nolu Şen Altu. Koşacak dokuz safkan içinde. İdman pistinde en iyi galobu bu safkan yaptı. İstanbul iç pistte bin metreyi bir nokta sıfır dokuz nokta iki, dört yüzü yirmi altı nokta yedi işinde kusursuzdu ve ayakları yere değmiyordu. sekiz nolu Şen Altuğ kesinlikle favori olmayı hak ediyor. Plase atımız iki nolu Dekçi Bey. Bu safkan Bursa'dan mükemmel hazırlıklarla gelecek. Bursa'dan da, e, bu koşuya arka arkaya dört tane dereceli galop yaparak hazırlandı. bin metreyi bir nokta on nokta sıfır işinde mükemmel durumda olduğunu gösterdi. Sürpriz atımız da Altınoğlu Rabat. Ankara'dan gelecek bu safkan mükemmel hazırlıklarla, e, İstanbul pistine gelecek. Bana göre çok farklı koşacaktır. Altınoğlu Rabat isimli safkanı atlamayın. Ve diğer sürpriz atımız Binoğlu Can Uçan. Bu safkan da, e, Bursa'dan mükemmel hazırlıklarla gelecek. E, bu safkanın üzerinde de, e, Mehmet Kaya var. E, tay yarışlarında her zaman üç kulvar avantajı var. Bu safkan da dördüncü kulvardan çıkacak. Kesinlikle dikkat edin diyorum. İkinci ayak. Favori atımız beş nolu Sürgün Kral. E, bu safkanı alternatif bank olarak öneriyorum yarış severlerimize. Çok ağır kanlı bir safkan ama çok gösterişli bir safkan. İdman pistinde de kusursuz görünüyor. sekiz yüz metre elli dört, dört yüz metre yirmi yedi nokta sıfır rahat işinde kusursuzdu. beş nolu Sürgün Kral alternatif banko ples atımız. bir nolu Özgür Fatih koşacak dokuz safkan içinde bin altı yüz metre çimde en iyi mesafe derecesi bu safkana ait bir nokta kırk altı nokta yirmi ikisi var bu safkanın. Ağır kilosuna sakın aldanmayın. Mehmet Kaya da bu safkanı yakından tanıyor. Geçen sene Mehmet Kaya ile bin altı yüz metre çimde dördüncülük yapmıştı. Dikkat! Sürpriz atımız üç nolu Baş Kasap. Koşacak dokuz safkan içinde çim pistte en çok yarış kazanan bu safkan kesinlikle kuponlarda bulundurulmalı. Ve diğer sürpriz atımız dokuz nolu Yavuz Keyif'ten bahsetmek istiyorum. E, son yarışında İstanbul çiminde yumuşak pistte mükemmel bir ikincilik yaptı. E, bugün İstanbul çimi de yumuşak olacağını düşünüyorum. Yağmur yağmıştı. E, üzerinde de bu safkanın A Aslan var. Bomba pat-, patlatmayı seven bir jokeyimiz. Ve, e, kilolara baktığımız zaman da dokuz nolu Yavuz Keyif, e, elli kiloyla bomboş kiloyla start alacak. Yavuz Keyif'e dikkat.
Üçüncü ayak favori iki nolu Burgaz. Ee, bu safkanı yarış severlerimize alternatif bank olarak veriyorum. Aslında Burgaz'ı anlatmaya da gerek yok. Burgaz'ı herkes tanıyor zaten. Bütün yarış severlerimiz. Ee, Burgaz e, Fatih Sultan Mehmet koşusunda iki bin dört yüz metre çimde birincilik yapan bir safkan. Yine Türkiye Jokey Kulübü koşusunda iki bin dört yüz metre çimde yine birincilik yapan bir safkan. Ve yine iki bin dört yüz metre çimde Ankara'da Cumhurbaşkanlığı koşusu kazanan bir safkan. E, bu yüzden e, golobu derecesini boş veriyoruz. Yaptığı başarılara bakıyoruz. iki nolu Burgaz alternatif banko. Plasatımız bir nolu Age of Fere. E, bu safkan uzun aradan sonra bir yarış gördü. E, bana göre e, bugün çok farklı koşacaktır. Kesinlikle atlamayın diyorum. Yani büyük oynayanlar, Burgaz'ı yıkmak isteyenler Plase bir nolu Age of Ferry. Sürpriz atımızda üç nolu Çikisan. Bu safkanda e, Ankara koşusunda iki bin sekiz yüz metre çimde üçüncülük yaptı. Yine Boğaziçi koşusunda e, Enternasyonel koşusunda ikincilik yapan bir safkan. E, üzerinde de e, Özcan Yıldırım var. Sert bir jokey. Yani Burgaz e, geçirirse bu iki safkandan biri geçer. Dikkat diyorum. Dördüncü ayak e, favori beş nolu Human Torch. Yarış severlerimize alternatif bank olarak öneriyorum. Son iki yarışında e, kısa vade yarış koşan bir safkan. E, bugün e, çok uygun grupta start alacak bu safkan. E, geçen sene de İstanbul'da e, üç tane birincilik yapan bir safkan bu. E, favori beş nolu Human Torch alternatif banko. Plasatımız yedi nolu Otova. Ayhan Kurşun da bu safkana ısrarla biniyor. E, son yarışında iki bin metre sentetikte Ayhan Kurşun'la mükemmel bir ikincilik yaptı. Kesinlikle plase atımızdır. Yine sürpriz atımız Altınoğlu Uran Sky. E, bu safkanda E Aktu'yla e, kusursuz görünüyor. E, son yarışında çimde E Aktu'yla birincilik yaptı. Bir önceki yarışında da e, kısa vade dokuz yarışta üçüncülük yapan bir safkan. Altınoğlu Uran Sky'a dikkat diyorum. Diğer sürpriz atımızda iki nolu Abdül. Uzun aradan sonra kum pistte, sentetikte e, bir yarış gördü ve üçüncülük yaptı. Koşacak safkanlar içinde, yedi safkan içinde idman pistinde en iyi golopu bu safkan yaptı. bin metreyi bir nokta sıfır bir işinde kusursuzdu. Yani idman pistinde bu safkan pırır pırır görünüyor. iki nolu Abdül bombayı patlatabilir yarış severlerimiz.
Beşinci ayak favori dört nolu Efsane Can. Bir önceki yarışında dört boy startta kalmıştı. Uzun mesafede zaten başarılı olamadı. Son yarışında da bin üç yüz sentetikte en dış kulvardan etkili sprintine ikincilik yaptı. Favori olmayı hak ediyor. E, ples atımız beş nolu March Violet. E, bu safkanın son yarışını kesinlikle ölçü almayın. Ondan önceki üç tane yarışında orta mesafede üç tane ikincilik yaptı. Ahmet Çelik faktörüyle kesinlikle ikinci atımdır. Sürpriz atımız on nolu Get Out This Way. Bu safkanı yarış severlerimize özel olarak veriyorum. Yani üç at yazıyorsanız kesinlikle bu atı yazın. Çünkü beş nolu Marshmallow ve dört nolu Efsanecen gelmezse bu at kesinlikle geleceğini düşünüyorum. Uzun aradan sonra bir yarış gördü bin üç yüz sentetikte ve bir on yedi elli yaptı. Yarışın favorisi Nice Show da bir on yedi elli sekiz yaptı geçen yarışta ve birincilik yaptı ve Efsanecen gibi safkanları geçti. İdman pistinde bu safkan kusursuz görünüyor. bin metreye bir nokta sıfır üç nokta yedi işinde kusursuzdu. on nolu Get Off the White'a dikkat diyorum. Yine sürpriz atımız iki nolu Gonzala. Son yarışları sizi yanıltmasın. Sene başında İstanbul'da bin üç yüz ve bin beş yüz metre kumda sentetikte iki tane birincilik yapmıştı. Handikap on beş ve on altı yarışlarda. Altıncı ayak favori dört nolu Light of Liberty. E, son yarışında çimde üçüncülük yaptı. Ondan önceki yarışlarında bin dört yüz metre iki tane yarış gördü. O yarışlarda kısa vade handikap yarışlardı ve grup sertti ve startta kalmıştı. Bundan etkilendiğini düşünüyorum ve grup çok uygun. beş nolu Win Herlow'dan bahsetmek istiyorum. Bu safkan da artık geliyorum sinyali veriyor. İdman pistinde kusursuz görünüyor. bin metreye elli dokuz nokta iki rahat işinde bütün dikkatleri üzerine çekti. bin metreye elli dokuz nokta iki yapacak safkanlar açık yarış atlarıdır. Bu da açık yarış atları gibi golop yaptı. beş nolu Win Herlow. Sürpriz atımız bir nolu Calypso. Hayatının ilk yarışında İstanbul'da sentetikte çok rahat kazanmıştı. Ee, sonra bir üst grupta handikap on dört yarış, on beş yarışta ikinci, üçüncü, dördüncülük yaptı. Bugün tam pist ve mesafesinde koşacak. E, İdman pistinde de bu koşuya arka arkaya dört tane dereceli golop yaparak hazırlandı. Sürpriz atımızda iki nolu Blue Shark. Bu safkanı yarış severlerimize özel olarak öneriyorum. Çünkü uzun aradan sonra Görkem Özçelik'le bir yarış gördü ve bütün açıklarını kapattı. İdman pistinde de bu koşuya altı yüz metreyi otuz altı nokta beş, dört yüzü yirmi üç nokta beş rahat işiyle, e, her geçen gün üstüne koyduğunu gösterdi. E, bugün kesinlikle